Yeniden merhaba gobekler, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. G T A San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şöyle göstereyim. Şehrin bu bölümüne gelmiştik. Buradaki birkaç kişiyle tanıştık. Buradaki görevleri yapmak için belirli yerler oldu. Şimdi bu tarafta şöyle, ya bunun kontrollerini de unuttum ya. Heh, şöyle yapayım. Aynen, burada herhalde bir sıkıntı var. Hemen oraya bir gidelim. Şurada bir yerde bir motor olacaktı. Ben o motor veya motor çok vakit kaybettirecek. Oo, pardon. Şöyle jetpack'imizi alalım. Jetpack'le gidelim. Hızlı olsun. Ee, adamın ismini unuttum ya. Bu arkadaşı vardı ya, o telefonla aradı. Herhalde onun bir sıkıntısı var. Yalnız şuradan geçmeyin, burası özel mülkiyet miydi, askeriyenin miydi, neydi? Durduk yere şimdi milleti peşimize takmayalım. Oo, uçaklara bak. Yeah. Evet, şöyle dümdüz oraya doğru devam edelim bakalım. Çift pervaneli uçakları da seviyorum ha. Uçurması da zevkli. Bak bir tane de burada var. Ey yavrum ey. Yüksel bakayım babacığım. Yüksel, evet. Hoppa. Öyle hop. Ya videoların süresi çok uzun olmasın diye arkadaşlar biraz böyle şeyler yapıyorum. Çünkü videoların süresi fazla olunca izlenme de çok olmadığı için zaten kanalı büyütemiyoruz. Sağ olun, çok destek veriyorsunuz. Teşekkür ediyorum onun için. <laughs> E, öyle de olunca YouTube amca diyor ki senin videolarının süresi yüksek, zaten izlenmen olmuyor. Beni aramalarda baya baya aşağılara atıyor. Onun için her ne kadar içeriklerim güzel olsa da, ki ben öyle olduğunu düşünüyorum, saçma sapan içeriklerin yanında gayet güzel videolar olduğunu düşünüyorum. Daha güzellerini de koymak istiyorum. Ancak dediğim gibi ya kanalın bu seviyelerinde o videoları koymak istemem.
Çünkü ileride ben de normalde YouTube'u izleyen biri olduğum için takip ettiğim kanalın ya önceki videolarına da bir bakayım, önceden neler yapılmış falan diye çok nadir gidip bakarım. Hemen hemen her insan da öyledir. Onun için o içeriklerin de orada kaybolup heba olmasını istemediğimden dolayı onları şimdilik yayınlamıyorum. Nereye takıldım ya? Heh, şöyle geçelim. Ama dediğim gibi yani videoyu izlediğinizde kanala abone olursanız, yorum yaparsanız, videoları beğenirseniz benim için çok daha güzel olur. Evet. Biz bu dayıyı yakalayacağız sanırım. Ama nasıl yakalayacağız? Hoppa, dur bakayım. Bunu şey yapabiliyor muyuz acaba? Lan dur bakayım. Patlat şunun lastiklerini. Patlat patlat patlat. <laughs> Uy, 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 ortalığı karıştırdı. Abicim dur şimdi dur. Ah! Kim vurdu lan bana? Nerede lan o araba? Gel buraya gel gel. Lan in lan aşağı. Ay. İn lan aşağı. İnsene aşağı. Vallahi beni ezecekler ha. Oo, bu dayı herkese eziyor. Lan! Abi bak patlattıracağım bana kendine. En son vallahi orada bir şey patladı zaten şu an. Abicim insene şu arabada. Neden inmiyorsun? Ay vurdu vallahi. Of, orada da birine vurdu. Of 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 of. Aga gel buraya gel. Abo, oh, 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 sakin. Gençler sakin. Evet, bir dakika abi. Burada motor var. Abi sen bir in aşağı. Sen bir in. Şu deliği ben bir...
Heh. Nerede lan, bir tane daha düştü oraya kutu. Güzel. Biri de aşağı düştü. Lan ne vuruyorsunuz bana ya? Dengesizlere bak. Lan hep aşağı düştü ya. Kutular. Nerede o saftirik? Nerede o? Kaldı mı arkasında bir şey? Ben birazdan... Haydi! <laughs> Bu ne ya? Çüş, daha nereye gitti bak. Ama ya olmadı ki ya. Oh. Ay seni. Neyse. Atla abi. Boşu boşuna bu kadar yolu geldim ya. Yani boşu boşuna bu kadar yolu getirtti bana. Zaten burada bir şey yok. Benim hemen geri gitmem lazım. Ya iki koliyi alamadık diye şuraya bak ya. Oğlum ya. Ya ben de şey yapmadım tabii. Altıda tam okumadım. Sazanlama atladım. Arabayı alacağız gibi düşündüm. Oysa kolileri alacakmış sadece. Yanlış hesap. Neyse hemen hızlıca dönelim geriye. Haydi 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 haydi. Şunun biraz daha hızlısı olsaymış var ya, çok iyi olurmuş ha. Azıcık daha ya. Bir iki tık daha bir hızlısı olaymış. Evet, havalimanına geldik. Orayı da geçiyoruz.
Yalnız havalimanı da büyük he. Vice City'deki havalimanından baya baya büyük. Burada iki tane mi? Üç, iki tane havalimanı vardı galiba. Bir bura var, bir de öbür tarafta vardı diye hatırlıyorum. Yanılmıyorsam. Evet, bizim mevzu neredeydi? Aynen John Wayne. Evet, bizim yer burada. Hemen şuraya inelim. Dur lan, dur dur dur. İn aşağı. Heh. Ya benim ne güzel silahlarım vardı. Nereye gitti onlar ya? Evet.
C J.
You got it?
Ne yapacağız yine? Telefon mu çekeceğiz ya? Telefon diyorum ya. Fotoğrafla ilgili bir görev var galiba. Ay, önde de Sabre varmış ha. Onu mu alsaydım acaba? Neyse dur.
Can I get some
Ha, pardon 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 pardon. Şu balistayı şuraya koyayım. Hayır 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 hayır, polis gelmesin, polis gelmesin, polis gelmesin. Lütfen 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 lütfen. Polis polis. Polisin motorunu mu çalsam acaba?
I need backup here. I need backup.
Çabuk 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 çabuk. <laughs> Çaldım. Soft Dream bu. Soft Dream motorunu çaldım ya. Bir dakika, şimdi bu görevimiz nerede bir ona bakayım ben de. Abo, ta nerede ya? Ay. Şimdi oraya nereden gideceğim ben? Oo, burada mı? Yok. Şu alt yola girsem. Bir dakika. Dön abi. Çok uzak ya. Yalnız motor da fena gidiyor ha. Hoppa. Ay neyse iyi. Uçmadık. Uçtum sandım ama. Hoppa. Şu tren yolu beni oraya götürür mü? Ya şuradan gitsek. Aynen. Dur şöyle çıkayım. Ay, ay, adama bak nasıl ellerini kaldırdı. <laughs> Saftirik. Abi hemen şuradan şöyle. Yalnız bu polis hala niye düşmedi peşimden ya? Altı üstü bir yıldız ya. Bas git düş yakamdan ya. Ne inatçı polis çıktı be.
Az kalsın eşek cennetini boyluyordum ya. Harbiden bu polis motorları fena gidiyor ya. Yapıştırıyor vallahi bildiğin. De ben ne oldu, bundan uzaklaştım mı? Öbür yoldan mı gitmem lazımdı? Ay yanlış yola geldim ya. Şurada köprü möprü yok mu ya? Oh, wow, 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 wow. Sakin. Sakin. Ha, şurada sanki var gibi. Böyle şuradan uçarsam. Hop. Hadi çık lan. Vallahi hiç. Oy! Oy. Aga ben çok yanlış yerlere geldim ya. Bu da hareket mi ediyor? Nedir bu hedef ya? Bir durmadı yerinde arkadaş. Heh, dur burada. Tamam, şimdi ne yapacağız? Buraya geleceğiz. Evet, geldik. Tamam, geldim.
Hop in, Holmes. Don't push me, man.
Hadi atla. Atla atla atla.
Where we going?
Nereye gidiyoruz?
They were headed over
Nereye gidiyoruz? Ya hep aynı şeyi yapıyorum ya. Arkadaş insan aşağı. Hayır. Evet, böyle de. Abo. Ta oraya mı gideceğim ya? Ay.
Angel Pine Way. Follow the road and maybe we can pick them up.
Abi çok uzak ya. Motorla gitseydik ya be. Bu araba amma savruluyor ya. Ay. Oo, işte bundan korkuyordum. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapacağız? Alt yoldan salalım kendimizi. He? Şuradan herhalde yapıştırırız oraya doğru diye tahmin ediyorum. Ben üst otobana da çıkabilirdim ama ay, ay, arabayı parçaladım. Daha yolda parçaladım arabayı. Köprü var. Ama insan oraya bir işaret koyar ya. Ayıptır be ya.
Hoppa. Aman dur abi, polisle uğraşmayalım şimdi. Hiç durduk yere polisle uğraşamam. Arabaya bak ya. Top gibi sekiyor, şuraya bak ya. Arkadaşım sen arabasın, araba, top değilsin. Bu kadar da olur mu ya? Ne oldu? Rampada da yığıldın, çıkmıyorsun. Ay arkadaş. Şuradan gidelim. Bir dakika. Şimdi o tarafa dönmem lazım benim. Bura köprü mü? Evet. Ah pardon abi. Pardon, özür diliyorum. Benim şimdi oraya nasıl geçeceğim? Ay. Ay. Böyle bayağı bir yolu uzattım gibi geliyor ama bilmiyorum artık. Aynen yolu bayağı bayağı uzattım ben gibi. Ay, hayır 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 hayır. Çok iyiydi be. Çok iyiydi. Ay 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 hayır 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 hayır. Sekme lan. Hayır. Uf. Uf. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Terledim. Gelmedik mi daha buraya ya? Heh. Hayır hayır. Ah be. Ah be.
Oh, you hit me.
Au! İkisini de patlattım ya. Ne güzel yollarında giden insanları mahvettim. Böyle bir şey yok ya. Ay, ay, her tarafı dağıttım ya. Vallahi billahi her tarafı dağıttım. Yani şurası için miydi ya bütün zahmet?
Idiota.
Evet. Heh, buraya geliyoruz. Tamam. Evet, burada şimdi fotoğraf çekeceğiz.
Looked like she'd been rode hard and put up wet.
There it is, Holmes.
Hı. Yüzlerini görmek lazım. Daha ne kadar face çekeyim abi işte. Face sana.
Ryder, you shermhead.
This business is bigger than any gang, ese.
Ryder, little bitch.
Ryder'a bak sen. Vay çakal.
Where'd I put my shotgun?
Vay çakal. Bizden ayrı görev yapıyor. Ryder'a bak.
This guy take himself real serious.
That's T-Bone Mendez.
What now? Is that it?
Vay çakallar.
Hey, who's the gringo?
I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product. It's a serious organization.
Amma kişi geldi ha. Dön bakayım suratını.
How many of these clowns are there?
Ah, I know a pimp when I see one.
Hmm.
They being clever about this. It ain't no exchange of nothing incriminating.
Vay vay vay, bak bak bak. Millete bak. Arkamızdan ne işler çeviriyor. Ryder'a bak sen ya. Vay anam babam be. Vay be, Ryder'a bak ya.
That was some heavy shit.
We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh?
Tamam tamam hadi yürü.
Coolio, we got what we came for anyway.
Evet, bu işi de bitirdik. Yine bir saygı görevi. Yine nasihat aldık. Avucumuzu yaladık. Evet. Para pul yok. Alo.
Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Kimin lan o? Orada biri gidiyor.
Right, but they're using bikes, C J.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
They go cross country.
Kapat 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 dur. Kapat. Kapat, o kırmızılı kimdi lan? Dur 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 dur. Şu arabayı alabilir miyim acaba? Ulan ben araba bulana kadar gitti adam ha. Çok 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 çok.
Your mama must be proud of your driving, fool.
Ah. Ulan hangi ara doldunuz? Az önce bomboştu bu yol be. Yakalayabilir miyim onu?
You on grand or
Bakayım. Gitti, kayboldu.
something?
Neyse. Kırmızı bir işaret görmüştüm ama yakalayamadık. Yapacak bir şey yok. Giden gitti. Hazır buraya da gelmişken burada oyunumuzu da kaydederiz. Şöyle buraya bırakalım. Evet Gobekler, bu bölümün de sonuna geldim. Biliyorum iki görev yaptık. Tam görev de sayılmaz ama malum harita büyük. Gidip gelmek de vakit alıyor. Onun için videoda uzun olmasın diye böyle kısa tutuyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoların daha uzun olmasını istiyorsanız bırak üstümüze. Sen nereden düştün be? Gördünüz mü? Woo! Gerçekten canlı haber gibi bir şey oldu. Bu uçak nereden düştü üstümüze be? Vay be, tam kapanışta action'ı gördünüz mü ya? Evet gobekler. Dediğim gibi videoların uzun olmasını istiyorsanız videoları tamamını izlememiz lazım. Abone olmadıysak, abone olmadıysak da abone olmamız lazım. Onun için teşekkür ediyorum size. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.